Ben iki kere evlendim arkadaşlar. En unutamadığım seyahat anım Paris'te evlenmek oldu. Bunu bilenler var, bilmeyenler var. Bu işin biraz da magazin kısmı vardı çünkü. Orayı da arada yapmam lazım. Elif hep uyarıyor beni. İlkinde Millennium geliniydim. Sene iki bin ve herkes o zaman şey yapıyor. Millennium'da kıyamet kopacak, bir şey olacak falan filan. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Yani iki bin senesine girdik ve hala o senenin içinde daha da böyle bir cebelleşme modunda devam ediyoruz. iki bin yılında işte Millennium gelini olarak ilk evliliğimi yaptım. İkincisinde de Paris'te evlendim. Hep hayalimde Paris'te evlenmek vardı çünkü. En büyük hayaliniz neydi dediğiniz şeyde de Paris'te evlenmekti. Çünkü ben Paris'e çok aşığım. Bilen arkadaşlarım da var bunu. Hatta diyorlar ki neyini seviyorsun? Bence o Eyfel Kulesi, hatta evimde de zaten bir sürü Eyfel Kulesi'nin sembolü var. O böyle demir lady diyorlar ya, o benim için çok ikonik bir şey ve bana çok güç verdiğini hissediyorum. Sağ olsunlar böyle bir seksen kişilik bir davet verdik biz orada üç gün. Hem eski eşimin arkadaş grubu geldi, hem benimkiler geldi. Sevgili Ziynetçiğim nikah şahidim oldu falan derken hayatımda en unutamadığım anım Paris'teki evlilikti. Ama yürütemedik evliliği, o ayrı. <laughs> Ama Paris'te düğün yaptım mı yaptım yani. Hiç buradan da geri kalmamışım. <laughs>